Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine Wolfteam kutu açma serimize devam ediyoruz. Yine kıydık paraya, çektik nakiti ama bundan önce de video çektim kutu açma şeyini. kırk bin binde nakit vardı ama o nakit harcadık. Neredeydi? Hatta size bir sürprizimiz var. Yeni video serilerinden haber olacağınız. O neredeydi? Hocam. Hocam var. beş günlük O G dövmesi pro çıkardık. Bununla videosu gelecek. Bundan bu çıktı hocam. Bu ne dandik ya. İkisi de aynı görev görüyor ama bu set olduğu için daha sağlam. Biz de hatta Nitro kutusundan çıktı O G set. Biz de işte açalım kutulara, bakalım içinden neler neler çıkacak. Zaten bunlardan bir iki tane kaldı. Bunları açalım bu. Hocam hep aynı şeyi mi veriyorsun yoksa? E T S R güzeldir. Buradan zaten işimize yarayan tek şey E T S R Türkiye. Diğerleri çöp. Allah'tan on beş günlük veriyor ya. O yönden iyi. İyi bari G P arttırıcı verdi. Şampiyona kasası aldım. Full güçlü kullanıcı çıkacak. O yönden karlıyız. Kupon kutusundan G P ya da K P çıkıyor. İnşallah güzel bir G P çıkar. Zaten on tane var. Fazla bir beklentim yok ama. kırk bin ne hocam ya? beş yüz bin falan versen iyi olurdu. Evet, ne çıktı? Hocam yüz G P dalga mı geçiyorsun hocam? Dalga mı geçiyorsun ya? Bunu açalım hemen. Bundan bir şey çıkacağını sanmıyorum. En azından bir günlük legend bile işe yarar. Bak, kurt koruması da işe yarayabilir. Ona da okeyim. Hop, şu mikrofonu azıcık daha çekelim. Hı, daha rahat olsun. Evet, yine açalım. Hocam red bombası. Ha bu arada şeyi göstermeyi unuttum. Bunda sınırsız çıkardık. Zaten şurada yazıyor. Anlayabilirsiniz orada. Şimdi Koal'in açalım. Bunun içinden inşallah nadir eşya verir. Nadir eşyanın içinden güzel şeyler çıkıyor. Hop, şampiyona kasası bayağı iyi oldu. İyice güçlü kullanıcıya banalım. Ölme hakkımız daha fazla olsun. Dediğimiz gibi bir daha vermedi hiç ya. Nazar değdi. Efsane bir kasa. Hocam bir nadir patlatsan iki tane çok güzel olurdu. Sesimizi duy Wolfteam. Şampiyona iyi oldu son anda yine otuz tane. Şampiyona güzel ya. Hem Raynor karakterini de barındırıyor içinde. Şunları da hemen açıp bitiririz. Başka efsane bir kasa. Bir tane daha şampiyona vermişti sanki. Evet. yüz seksen iki tane oldu. Bu bayağı fazla. Kutuları aç aç bitmeyecek. Ne güzel size video serisi çekmiş oluyoruz. Mega kutu açalım. Legend kutusu. Seçkin kutusundan da bayağı var. Bayağı dediğimiz otuz saniye geçecek şimdi.
Aa, kupon kutusu iyi. on beş, yirmi, yirmi bir. Güzel. Legend kutusunu zaten artık şey diye biriktiriyoruz yani, fazlalık ne olur ne olmaz diye. yüz tane oldu. Güzel. Şu Kral Kurt sandığından Asmon çıkarsa Asmon'a O G dövmesi takarız. İnanılmaz güzel olabilir. Zaten on beş tane varmış. Açalım. İnşallah çıkar tabi. Borut çıkması da güzel. <laughs> Bunun içinden yeşil oda çıkıyor. <laughs> Eskiden çok işe yarardı da şimdi o kadar işe yaramıyor artık. Turuncu oda daha iyi. Olimpiyat dövmesi bayağı eski. Eskiden iyiydi tabi. Hocam bir Asmon patlatsan iyi olurdu ya. Son kutu pat, hiçbir şey çıkmadı. Hemen şunu bir açalım. Şimdi kupon kutusuna geçelim. iki yüz bin G B bu gayet güzel. Eskiden en az iki yüz bin, yüz bin falan çıkıyordu. Yine iki yüz bin güzel. Yine iki yüz bin. Güzel çıktı ya. Hocam elli bin gerek yok ya. Böyle bir milyon falan verse en fazla zaten bir milyon. Aa, bunu indirmişler. Eskiden daha fazlaydı ilk çıktığı zamanlar tabi. Şimdi iki yüz bin artık şükredelim. yirmi bin geldi, yüz bin. <clears throat> Hocam bir tane daha patlatsan iki yüz bin güzel olurdu ya. Son kutu bakalım. Çıkmadı. Şimdi biz buradan ne açacaktık? Efsane K P kutusu, o boş kutu. Bakalım burada başka kutularımız var mı? Hemen bunları da envantere alalım. <clears throat> Turkuaz kutusu çöp. Hiçbir şey yaramaz. Nova, Nova kutusu da aldık. Çünkü O G dövmesine Nova karakteri çok güzel gidiyor. Tetraver'in özel versiyonları işte. Siz anladınız o Robocop'ları. Şunu da kullan. Hediyede hiç kutu bırakmayalım. Hepsini envantere atalım. Başka kutu yok galiba. Var mı? Yok gibi. Sanırsam. Aynen. Yok. Hepsini envantere attık. Direkt az olanları eritelim. <coughs> Diril. Bunlar çöp hocam, bu kutu hiç işe yarayan bir şey vermedi. Ne bu? Hemen bunu da açalım. Buradan E T S R işimize yarar. Dediğimiz gibi çıktı. Yine çıktı. Güzel. E T S R güzel ya. Mesela Snip modunda size taramalı silah alan olursa direkt E T S R alırsınız. E T S R Bolivar'le ben bunu aynı slota koyuyorum. Çok güzel oluyor. Size yapılan karaktersizliği siz geri ödetebilirsiniz onlara. G P arttırıcı güzel. Op set çıktı, bu da güzel.
<clears throat> Şimdi ne açalım? Süper kutu. Hemen bunu açalım bitsin. Bundan zaten çok da güzel işe yarayan bir şey yok. Ama Marian Diliş verirse ve de Adriana çok güzel olur ki on beş kutuda vermez. İyi bak, G P arttırıcılar önemli. Evet, bunu açalım, bitti. Şimdi bu silah kutusunu geç. Şimdilik çöp o. Ee, ne açalım, ne açalım. Efsane Pro kutusu var mı? Onu açmışız. Seçkin kutusu olabilir. Aynen, seçkin kutusundan başlayalım. Hatta seçkin kutusunu açtıktan sonra direkt efsane kasaya geçelim. Bakalım oradan nadir eşya verecek mi? Seçkin kutusunda yirmiden sonra O G verme ihtimali var ama o ihtimali ben artık saymıyorum. Çünkü hiç verdiğini görmedim. Bari bu full legend Zayt Mayit versin. <clears throat> Öne, özellikle elverici legend versin ya. O on numara silah ya. O kadar az sekiyor ki. Artık o kadar fazla kutu açtık ki kutu aça aça hani seriye bağladım eli. Şu Q B Z de güzel. Kar Legend de güzel ama Zaitsev Legend varken kar çöp oluyor tabi. Bunları da hızlıca bitiriyoruz. Sizin canınız sıkılmasın diye hızlı hızlı açıyorum ki zaten takip edebilirsiniz bence kutudan ne çıktığını. Millet bunu animasyonlu falan açıyor video uzatmak için ama gerek yok arkadaşlar. Hani biz bizeyiz, birbirimizi yemeye on dakikalık video yapmak için çabalamaya uğraşmayalım. Gerek yok hocam, millet yolunda parasını hop yanlışlıkla atıyorduk hocam. Bundan istediğim nadir eşya yani. Çık artık. Özel Nirvana, bu da iyidir. Şampiyon. <coughs> Bu arada hastayım, daha kış gelmeden sonbahardayken hasta olduk ya. Allah'tan korona olmadık. O yönden şanslıyız. Zaten aşığı olduk iki tane. Hadi çıkarttık. Hocam ayıp yaptı. Bir tane verseydin iyi olurdu. Hocam yalnız şampiyona kasasına inanılmaz fazla oldu. Bu bizim işimize çok yarayacak. Bir tane tak diye açalım. Çöp. Başka ne kullanak ki?
Buna bakalım, patates zaten, ondan çok da işimize yarayan bir şey yok. Lan kutuları böyle açması zevkli, hani videoda açıyoruz açıyoruz da video arkasında ben bu hediyeleri kullanmakta, dönüştürmekte, çarı boşaltmakta o kadar uğraşıyoruz ki video arkasındayız diye gözükmüyor tabi. Çok yorucu. Geçen yüz sayfayı dönüştürdüm. Sonra yine nakit çektik, yine dönüştüreceğiz büyük ihtimalle.